Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life'daki gizli yerleri, paralı giz-, paralı olan gizli yerleri açmaya çalışacağız. Hadi açalım. İlk olarak ben, e, Shopping Centers'dakini açacağım. İki tane var burada. Burada şu balığın arkasındaki kartı aldım. Ve şuraya götürdüm. Şu A B C yazanın üzerine tıklayınca şöyle bir yer açılıyor. Buradan da bunu koyuyorum ve buraya açıyorum. Bu kasanın şifresi ise bu. Şöyle açılıyor. Paracıklar var içerisinde. Bir de elmas var gördüğünüz gibi. Sırada ikinci hilemiz var. İkinci yerimiz var. Evet. Buradaki hilemiz ise şuradaki şeylere basıyoruz ama bunun bir şifresi var. Bunun şifresini yazdığı yer ise şurası arkadaşlar. Neymiş şifreye bir tekrar bakayım. Heh, tamam. Şöyle buradan bir yer çıkıyor. Şöyle cihazlar falan var içerisinde. Şuna basınca da hop aşağı geri geliyor. Burası böyle. Ee, şimdiki hilesini denemek istediğim yer banka. Evet, bankaya geldim. Hızlıca buraya geçiyorum. Şöyle kasayı da göstereyim size. Ay. Şu. Şu. Heh. Burası da kasamız. Geri kapatalım. Şuydu galiba. Yok. Bu muydu? Ha, bu. Buradaki şu şifreyi alacağız arkadaşlar. Ondan sonra kata çıkacağız. Evet, aldık. Hızlıca buraya geliyoruz. Buradan da bu şifreyi buraya yazıyoruz.
Böyle robot çıkıyor. Dijital ürünler falan çıkıyor. Şuradan da geri kapanıyor zaten. Sıradaki yerimize geçelim. Sıradaki hilemiz nereden olsun bir düşüneyim. Şuradaki hileyi göstermek istiyorum. Evet, buranın hilesi de şurada. Burada bir kapsül var. Bu kapsülün içerisine şu sandığın içerisindeki yılanı koyuyorsunuz. Ondan sonra burası böyle doluyor. Bunlarca disko topu geliyor. İsterseniz buradan şöyle şeyler atabiliyorsunuz. Burası da böyle. Ee, şimdi de şuradaki hileye bakalım. Evet. E, burada da şu var. Şurada şöyle şeyler var. Bunları çekince buradan bu çıkıyor. Ee, onun dışında benim şuradan alacağım bir şey var. Bu da bu. Ay, bunun içindeki şu altına benzer parça. Aldım. Yukarı çıkıyoruz. Geldik arkadaşlar. Şunun biraz seviyesini arttırayım. Heh. Şu altın takımı alamıyoruz. Şimdi alacağız. Şöyle artık bunları alabiliyoruz. Arkasında da elmas var. Burada bir diğer hilemiz. Ha, bir de arkadaşlar onun dışında şurada da bir kabın içerisinde fare var. Sıradaki hilemiz ise hastanede. Hastanenin zemin katında. Evet, sıradaki yer burası. Şu arkadaki tuşa basacaksınız. Şuradaki tuşa basacaksınız. Buradan da bir tane elmas geliyor, haberiniz olsun. Ee, onun dışında bir yerde daha tuş vardı. Şunu açıp şunun altında var. Şöyle yerler yanıyor. Şurada var. Ha, bir de burada var. Şimdi bu kola bastığımızda da şurası açılıyor. Burada şöyle bir değişik bir canlı var. Şurada bir elmas var. Şurada bir örümcek var. Allah canını almaya, bu ne biçim bir örümcek. Şurada bir taş falan var. Burada da bir kilit yeri var. Buraya geçiyoruz. Burada da bir tane şu gene karakterden var. Burada bir kapsül var. İçinde hıyar var. Yani burası da böyle arkadaşlar.
Onun dışında benim burada bildiğim başka bir hile yok. Sıradaki yere geçelim. Ee, burada şurada bir hile vardı. Aynen onu yapalım. Evet arkadaşlar, burada da bir kapı var ama bu kapı açılmıyor. Öncelikle şuradaki elektrik devresini ba-, birleştiriyoruz. Sonra şuraya basıyoruz. Yok, kartı getirecektik önce. Unuttum, o kartı alayım. Kartı almak içinse bir üst kata çıkacağız. Evet, kart ise burada. Şu en sondaki şu ablanın bir yerde olacaktı kart. Hah, buldum. Buldum, buldum, buldum. Şöyle götüreyim. Koyayım. Zemin kata inelim. Kartımız geldi. Şöyle yapıyoruz. Ve bunun içerisi de böyle. Şurada bir tane dinozor var. Bir pizza var. Bunların, bunların içinde bir maske var. Bunun içinde de sprey boyalar var. Burası da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Burası bir tren yeri. Onun dışında şurayı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Burada ise şurada çok sevdiğim bir araç var, minik. Bu var. Ondan sonra şuradaki ev var. Şuradaki gitar yeri var. Buradaki yatak odası var. Buradaki çalışma yeri var. Burada bir karavan var. Şurada bir tablet var. Tabletin arkasında da benim aradığım var. Şöyle getireyim. Şuraya koyayım. Açıp. Onun dışında burada da şuradaydı galiba. Aynen. Üst kısmı var. Şöyle buralardaki bütün her şey ev, spor salonu, arkada tatil yeri var. Onun dışında şurada bir yatak yeri var. Şurada bir kuş kafesi var. Şöyle. Burada böyle bir yer var. Burası tuvalet. Bura pizza yeri. Şimdi bu şifreyi gerçekleştireceğim. Şu aşağı, şu aşağı, şu aşağı dediğimizde de buradan bir ev daha çıkıyor. Sıradaki yere geçelim. Sıradaki hilemiz ise burada. Hile değil aslında. Bir yer göstereceğim. Evet, buraya geliyoruz. Şurada bir yer açılıyor. Burada da böyle hediye kaykaylar falan var.
Onun dışında hatırlamaya çalışıyorum. Burada başka ne vardı? Bu neymiş? Ha şey. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar, ha buradakini hatırladım. Şurada bir şey var. Buradan bu karakter çıkıyor. Ondan sonra burada da bir elmas var. Başka da hatırladım yok zaten. Burada başka da yok. Evet arkadaşlar, e, sıradaki yerimiz ise şurada bir hilemiz vardı. Onu göstereceğim. Evet, buraya geldiğimizde arkadaşlar şurada bir kapı açılıyor. Onu açacak yer burası. Buranın şifresi ise neredeydi? Gel, geliyor olması lazım arkadaşlar. Yoldadır. Gelir. Hadi ya gel. Nerede buranın şifresi olan o saat? Hah, buldum. Şurada. Burada şeyimiz var. Şifremiz. Burada şu çıkıyor. Buna bastığımızda ise buradaki gizli yer çıkıyor ortaya. Burada böyle. Şimdi burada çok küçük bir detay göstereceğim. Evet arkadaşlar, şuradaki düğmeyi kaldırdığımızda şöyle bir disko alanı çıkıyor burada. Ama ikinci kata çıktığımızda ama ikinci kata çıktığımızda buraya tekrar bastığımızda ise bu arkadaşın evi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu part part çekeceğim. Çünkü zaten çok uzun oldu. Eğer beğenirseniz bu videonun ikinci versiyonu gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.